Okuyan goriller.
Hoş geldin Tolunay.
Hoş buldum Berkay.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Çalışıyorum, yoğunum. Sen nasılsın? Ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Çalışmıyorum. Yani çalışıyorum da oturuyorum. Çok bir yoğunluk yok. Fena değilim.
Ta- tabii.
Tabii. Esnaflık.
Es- Esnaflık.
Esnaflık ne yaparsın? Sen ne çalışıyorsun?
Ben işte kartları yapıyorum. Bir de bir iki tane sipariş var.
Hı.
Onları bitireceğim. Umuyorum haftaya da rahat olurum diye. Umuyorum işte.
İyi, güzel. Güzel.
Güzel, güzel.
Güzel, güzel, güzel. Ee, o zaman hazırsan girişimi yapıyorum.
Çok, çok hazırım. Hadi.
Çok hazırsın.
Evet.
Ha, o zaman umarım buna da hazırsındır. Ee, şimdi ön yargı var mı ya çizgi romanına dair herhangi bir şekilde? Bu bir yayın evi ne olur? Bir yazar çizer bir film olur.
Ha ha ha. Çok güzel.
Ama mümkünse, mümkünse olumsuz ön yargı olsun.
Var. Tabii tabii var.
Ne?
Ha. Tamam. Öyleli.
Nasıl böyle?
Açıklamalı. E, açıklayacağımı düşünmemiştim. Tamam.
Ya var.
Mesela
<laughs> Bitiyor. Çok saçma olmaz mıydı ya? Var.
tamam söylüyorum.
<laughs> Dinliyorum.
Mesela hmm, Dark Horse. Gerçi şu an yok galiba ama var mı?
Aha.
Yok, Vertigo yoktu.
Ne?
Dark Horse var, tamam.
Var apayrı bir yayın evi.
Heh. Dark Horse'u e, niyeyse böyle hiç güzel değil, hiçbir, yani son on yıldaki hiçbir serisi iyi değilmiş falan gibi geliyor. Ve hiç elimi bile sürmüyorum rafta gördüğümde herhangi bir Dark Horse ürününe. Öyle bir önyargım var mesela Dark Horse'a karşı.
Okey. Tamam. Hiçbir şeyine yokum diyorsun.
Yani şey, şey gibiyim yani. E, çoğunda çok karanlık ama kötü çizimler.
Ha.
Ve yani hikayesi o yüzden şey merak da ettirmiyor
Tamam. Okey. Mantıklı.
gibi bir önyargım var mesela.
Güzel. Hoş. Hoş bir önyargıymış. Çok haksız değil. Çünkü, çünkü yani Dark Horse genelde çok şey. Hani nasıl diyeyim? İşte bir şey franchise'ın devamını çizgi roman olarak devam ettiren bir yayın evine döndüğü için artık da hani anlıyorum ya, Buffy veya başka bir şey sevmiyorsan Dark Horse sevmemen normal.
Heh, aynen.
Gayet normal. Bir şey diyemedim ben.
İyi o zaman.
Güzel. Güzel. Hoş. O zaman ikinci soruma hazır mısın?
Ee, sana sormamda sakınca var mı?
Ön yargı düşünmedim. Hayır.
Tamam. Devam o zaman.
<laughs> Sakınca yok. Devamda derken soracağın anlamında mı sormayacağın anlamında mı?
Soracağım.
Soracak mısın?
Evet, soruyorum. Ee, herhangi bir şeye karşı ön yargın var mı?
Aa,
Çizgi roman şeyi dahilinde.
<laughs> Yo galiba.
Mesela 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 Chip Zdarsky okurken şey diyor musun okumaya başlarken bu seri çok kötü olacak diyerek <laughs> okumaya başlıyor musun?
Ya o vardır evet, o çok evet. Daha genel bir şey düşünmeye çalışmıştım ama evet yani yakın dönem ön yargım o evet. Chip Zdarsky yazıyorsa kesin çok kötü diyerekten başlıyorum ve genelde de haklı çıkıyorum açıkçası.
Şey yerli yani yerinde Önyargılarımız bulunmakta o zaman.
O yüzden evet evet ya çok haksız olmayan ön yargılarımız var. Haksız olmayan ön yargıların da bir ayıbı yok o zaman deyip kendimizi sırtımızı pıt pıtlayıp yolumuza devam edebiliriz gibi tahmin ediyorum.
Devam.
<laughs> Okey mi?
Tamam.
Tamam. Ya şey diyeceğim asıl asıl hedef sorum şuydu yani konuşalım istediğimiz şey bu bölümde. Sen çizgi roman okuyoruz, seviyoruz eyvallah. Bir süredir okuyoruz, bir süredir seviyoruz eyvallah ama hayatını çok sert olabilir, çok sert olmayabilir ama değiştiren diyebileceğin, farklı bir yöne soktu bence diyebileceğin bir çizgi roman oldu mu? Asıl sorum, asıl merakım bu.
Yani benim e, direkt çizgi romana ilgi duymamı sağlayan bir şey oldu.
Tamam.
O da Spider-Man filmi izlemek ve sonrasında aklımda bayağı kalıcı bir yer edindi kendisi. Ben beş yaşlarımdayken falan e, şeyi izlemiştim. Sam Raimi'nin ilk Spider-Man filmini.
Hı hı.
E, bir yıl falan şey yaptım herhalde. Aynı D V D'yi her gün oynata oynata izlediğim bir filmdi.
Hı.
Böyle de
Gerçekten mi?
tabii vallahi çok yani takıntı olmuştu o film.
Helal.
Benim ilk izlediğim süper kahraman filmi değildi ama belli ki tek yer eden diyeyim.
Hı.
Çünkü ondan önce Batman Robin'i izlemiştim ve <laughs> aklımdan gitmesi için e, bayağı bir terapi gördüm.
<laughs> Ailem sağ olsun bana destek verdirtti, aldırttı.
Kesinlikle. E, işte böyle yedi yaşlarımdayken de şey e, ilk kez bir yani Kadıköy'e falan gitmiştik ilk kez ve bir çizgi romancının önünden geçerken inanılmaz bir şekilde şok olmuştum Spider-Man çizgi romanları görünce.
Hı.
Çünkü çizgi roman denen şeyin varlığından haberim yoktu.
Hı. Filmini izledim ama
Aynen bu nereden türedi mesela falan hiçbir fikrim yoktu. Belki yani direkt film olarak yazmışlar böyle bir şey gibi vardı aslında.
hı.
Birden şeyi gördüm orada. Arka Bahçe'nin Ultimate Spider-Man'ini gördüm.
Güzel.
Dönem bastıkları. Ve ilk okuduğum çizgi roman oydu.
Hı.
Ve o işte e, beni çizgi romana çeken şey oldu. Sonrasında bolca okuduk.
Tamam. Tamam. Güzel. Yani hoş bir şey. Zaten herkesin ki bence biraz abartılan bir şekilde en ortak bir şekilde beğendiği, sevdiği çizgi roman içeriği herhalde Örümcek Adam filmi zaten. En hala ortak karar olan.
Kesinlikle.
Tamam, peki buna yani mesela bunun daha şeyi var mı? Eyvallah, güzel, çok güzel bir şey. Bunu buradan yakalamış olan ama mesela bir çizgi roman olarak seni etkilediğini varsaydığın bir şey var mı? Bu seni çizgi romana soktu.
Ee,
Tamam, okey. Çizgi roman okumaya başladık. Küçük Tonlay çizgi roman okuyor Ultimate Spider-Man'le. Peki ya sonra? Çizgi roman evet. Sonra yani bu seni çizgi romana soktu. Çizgi romanı hayatın hayat dediğim gibi çok hani büyük bir şey olmasına gerek yok bunun ama yani ben burada böyle bir şey gördüm ve o hayatımı bir şekilde değiştirdi. Biraz farklı bir insan olmama sebep oldu olabilir bu. Bir konu hakkında fikrimi değiştirdi gibi daha hani sadece çizgi roman içinde değil de daha sana dair bir değişiklik yapan bir şey oldu mu? Olmak zorunda değil bu arada.
yani şöyle bir şey diyeyim. Artık ne kadar büyük bir, bir şeye soktu beni, sen şey yap onu ama e, basit ve şey, çizgi roman okurken e, lisede lisenin başlarında e, Batman Hush'ı almıştım ben.
Hı hı. Hı hı.
Ve şey onun Unwrapped Edition dedikleri şey kara kalem haline almıştım.
Aha.
O beni şey mesela şey düşüncesine oturttu bende. Çizgi romanın inanılmaz bir sanat falan olduğunu kafamda oturtan şey kitapta o mesela. Bir şey, bir şey diyemiyorum.
Ha, çok çok büyük artı.
Böyle inanılmaz bir hikayeydi ve ya herhangi bir kitap için inanılmaz bir hikayeydi ve benim çizgi romanda şöyle bir kafamı açtı falan diyemiyorum ama Haş'ın çizimlerinden dolayı beni şey e, müthiş yüksek bir sanat olduğunu düşünmeme sebep olan çizgi romanın şeyi o, kitap o.
Tamam, çok iyi bu arada. Yani senin hayatına maruz kalabileceğim sanat katmış yani. Daha ne yapsın ki?
Kes- Kesinlikle, kesinlikle.
Muhteşem. Muhteşem. Çok kolay da şey değil hakikaten bu arada yani çizgi romanı sanat olarak görmek ki çok basit aslında. Neden olmasın? Herhangi bir resmi gördüğünde sanat, herhangi bir kitabı gördüğünde evet bu bir sanat deyip çizgi romanda bunu bir tereddütle yaşamak biraz absürt ama güzel yani.
Aha.
Çizgi romanı sanat olarak algılamak hakikaten önemli.
Yani şey gibi işte karikatür karikatür de böyle yani sanat değil falan gibi bir şey vardı sanki.
Evet evet ama yani bir, daya, bir dayana bir dayanağı yok yani.
Yapı var. Tabii tabii hiçbir dayanağı yok. Hiçbir dayanağı yok.
Neden olmasın ki yani?
Aynen öyle.
<laughs> Yani
Ama işte şey sanat olduğunu düşünseydim de haş okuduktan ve inceledikten sonra şunu diyebilirim yani çok üst düzey bir sanat falan diyebileceğim noktaya geldi kafamda.
Ha, her halükarda üst, üste çekerdik diyorsun sanat şeyimizi haştan sonra.
Kesinlikle.
Tamam, güzel. Buradan Jim Lee'ye saygılarımızı sunalım.
Çok saygılar.
Daha önce tahminen daha önce tahminen laf ettiğimiz Jim Lee'ye buradan gönlünü alalım.
Yaşlılığına laf ettik. Bir şey demedik ki. <laughs>
<laughs> De- Dediysek hatırlamıyorum yani. Fırsat olursa demişizdir diye konuşuyorum sadece.
Yani en azından kayıtta değilken kesin demişizdir ama
Onu demişizdir canım. O sayılmaz. <laughs> Aramızda olan şey sayılmaz.
<laughs> Tamam, bu soru karşılıklı yine sana döndürüyorum soruyu.
Ben ben ilk şey benim çok aklımı aldı ya herhalde. Öyle hayal ediyorum. Ben tam zamanda belleyemediğim için Garfield mesela benim için çok büyük bir dönüm noktasıydı ya.
Sen evet Garfield'ı bir sevdiğini şeyim yani. Fa- farkındayım sevdiğini.
O şey, ben o şey çok hoşuma gidiyor. O böyle bant karikatür konseptinde şu- hani hem o çizgi romana çok hoş bir hali gibi geliyor. Yani çocuklara yönelik gibi görünüp de çocuklara yönelik olmayan bir şey olduğunu çizgi romanın. Çocuklara yönelik olmayan değil de hani, hani o yalan altında ben tatlış bir şey yapıyorum yalanı altında hakikaten çok sert bir şey söyleyen böyle o tatlışlıkla senin o sert şeyi içselleştirmeni çok kolaylaştıran bir durum olması çizgi romanın veya bant karikatürün, bunu nasıl yorumlarsan ona göre.
Aha, aha.
Benim çok hoşuma gidiyor. Garfield da çok öyleydi yani. İğrenç bir karakter var. Bir şekilde onunla yaşamak zorunda kalmış başka bir gariban adam var ve sürekli yani işte insanlık eleştirisi, sürekli ne bileyim, bir obezlik eleştirisi, sürekli tembellik eleştirisi, sürekli bir aptal insanlık eleştirisi olması benim çok hoşuma gidiyordu. Ve hakikaten o şeyin yani Garfield'ın fikirlerini tahminen çok içselleştirdim ve en azından yani, be, yani dünya bakışımda beş dalda en azından birebir Garfield'la ötüş, örtüştüğümden çok eminim.
E, süper o zaman.
Evet, evet. Bir de en çok küçükten başladı. Bizim yani şey vardı Radikal gazetesinde altta hakikaten bant karikatürünün hakkını veren bir şekilde yayınlanıyordu bizde düzenli olarak hatırlıyorum. Hafta sonları renkli olacak şekilde. Sadece pazarları renkli olacak şekilde. Yani hep okuyordum da.
İlginçmiş.
Evet, yani hayatımda hakikaten büyük de bir yeri vardı.
Hı hı.
Hoşuma da gidiyor ya Garfield çirkinliği. Çirkinlik de değil de işte o gerçekçi bakış açısını diyeyim hayata karşı edindiğim Garfield'dan aldığımdan çok eminim ve hakikaten bir çizgi romandan veya tek herhangi bir şeyden almak için çok büyük bir olay bence. Beni çok etkilemiştir Garfield.
Güzel. Tamam. Güzelmiş.
E, tatlı, hoş. Kedi falan var ya. İşin şeyinde geçersen büyük keyif kaynağı yani her şeyi de arkada bırakırsam.
Evet, şerefsiz bir kediyi okumak başlı başına.
Evet evet ya keyifli hakikaten her şeyi geç. İnsanlar senelerce şey okudu ya. Kötü Kedi Şerafettin okuduk yani. Ben okumadım da senelerce okundu yani halkımız. Kimseye iyi, kimsenin hayatına iyi bir şey kattığını sanmıyorum Kötü Kedi Şerafettin'in ama <laughs> yani zor.
Evet. Sanmıyorum. Ben de sanmıyorum.
Küfür şeyi belki yani repertuarını genişletmiştir belki bazı insanların o kadar.
Ama katması da gerekmiyor. Bir kısım insanın çok güldürmüş olması yeterli gibi.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Sen hiç maruz kalmadın. Sen Garfield'a falan hiç maruz kalmadın değil mi ya?
Ben Garfield'ı çok izledim ya. Ama şey mesela Çok yer etmedi mesela. Mesela çizgi filmine göre filmi bir tık daha yer etti bende.
Ya onu geçen de övdünüz de çok kötü değil mi ya? Filmi Garfield.
İzlemedin ki.
İzlemedim kesinlikle ama yani anlıyor musun? <laughs> Beklentim çok büyük abi Garfield'dan benim. Kıyamam yani. Kötü olma ihtimali olan bir şeyle bunu kesinlikle kirletemem ya.
Anlıyorum. Ben ben Okan Bayülgen galiba seslendirmesiyle de izledim.
İyidir. Okan Bayülgen, Okan Bayülgen oldu dönemler tabii.
Tabii tabii.
Okan Bayülgen hala Okan Bayülgen mi bilmiyorum gerçi.
E, O, o da yaşlı Okan Bayülgen işte. O da yaşlanınca e, ilginçleşen insanlardan.
Değil mi? Çok o, o, o şekilde saygımız yoktur diye tahmin ediyorum.
Tabii
Maalesef, maalesef.
maalesef.
Eyvallah. Başka tonu da kısa oldu. Etkileyen çizgi roman say biraz ya.
Ha, bugün
Yalan söyle biraz. Evet ben işte ne bileyim Suç ve Ceza'yı N T V yayınlarının çizgi roman uyarlamasını okudum ve ondan beridir deliler gibi klasik edebiyat okuyorum.
Hı.
Sağ olsun çizgi roman, sağ olsun N T V yayınları falan.
Abi bak ön yargıya geçeyim mi buradan bir daha?
<laughs> Hemen yapıştır.
İnanılmaz bir şekilde <laughs> evet.
Olumsuz konu nasıl konu?
<laughs> İnanılmaz bir şekilde o edebi eserlerin çizgi romana dönüştürülmüş şeylerin hiçbirini okumadım. Hiçbirini. Bir tek Puslu Kıtalar Atlası'nı okudum.
Ya,
Ona, yani çok ön yargılıyım şeye karşı.
ya kötü oluyor genelde yani.
Kitabın yani evet muhtemelen öyledir diyorum hala yani okumadığım için bilmiyorum ama
Hiçbirini okumadın mı?
hiçbirini okumadım. Bir tek Puslu Kıtalar Atlası işte dediğim gibi.
Biraz ayıp. Ya tamam onu saymıyoruz ya. O farklı bir yerde koyduk onu. Onu fa- apayrı bir şey olduğunu kabullendik yani. Bu tarz
Yapı Kredi birçok şey bastı. N T V birçok şey bastı sanıyorum. Ama yok.
Yapı Kredi ne basmış ha? Evet. N T V var.
Şey,
Benim yani ben okurken N T V yapıyordu. Neyi bastı Yapı Kredi?
bilmiyorum bir sürü büyük boy sulu boya çizimli Zweig yani gerçi doğru şeylerin yazarların hayatlarını çizgi romanlaştırmışlardı galiba onları.
Hı hı hı. Yine yakın kafalar yani.
Onları da okumadım.
Onların da çoğu biraz hani yapmış olmak için yapılmış şeyler gibi geliyor kesinlikle.
Evet. Ya evet işte ya şey gibi her yıl birkaç tane Çanakkale çizgi romanı çıkması gibi.
<laughs> Çıkıyor mu ya?
Ya bilmiyorum bir sürü görüyordum ben bir ara rafta da farklı farklı. Bir de her savaşı yapmaya başlamışlardı bir dönem sanki.
<laughs> Her savaşı. Ya evet, zor işte yani ge- genel şey sıkıntısı onların hepsi ya.
O da ilginçti.
Yani çizgi roman yani herhangi bir düz yazıyı çizgi romana çevirmek için birkaç tane üstüne resim çizmemiz yeterli konseptinde olduğu için sorunlular biraz ya.
<chuckles>
Değil. Ve ben mesela şey okuyorum ya, hatırlıyorum N T V'de işte ne bileyim Macbeth'i okudum. Birkaç ne okudum. Kafka falan filan var. Kafka değil, dava diyecektim pardon.
Hı hı.
Yani şey de olmuyor. Öyle bir sıkıntı var. Yani kitaba dair bir şey de öğrenmiyorum. O kadar bir çizgi roman okumuş olmayı geçtim. Olmuyor çünkü. Yani kitapta da hani o kitabı da dair fikrim olması olmuyor yani. Hiçbir fikrim yok mesela. Macbeth ne anlatıyor?
Hı.
Ne oluyor? Şey mesela çok iyiydi. Onu da hala okumadım ama iyi bir uyarlama olduğu için hani hikayeyi bildiğimi iddia ederim. Mesela Hobbit'in çizgi romanı vardı ya.
Aha.
Türkçesi değerlendi falan diye bir ara bir daha bir konuşmuştuk.
Evet, evet.
O çok iyi bir uyarlamaydı. Onu ben okudum ve hakikaten dediğim gibi Hobbit'i okudum. Ya okudum olmasa da biri biliyor musun gibi bir laf ederse biliyorum. Konusunu da biliyorum. Hakikaten akışını da biliyorum. Ama şeylerde o yok. Edebiyat uyarlamalarında o yok.
Ya o çizgi roman bir de şey ya e, filmlerden önce ya aslında, aslında kitabı okuyanların kafasındaki tasvirlere de daha yakın falan.
Hmm.
İlginç o yüzden. O yüzden çoğu insana daha güzel de gelebilir o uyarlamalar arasında.
Gelecektir de. Ya ki zaten şeye kıyaslarsan zaten işin içinde filmi sokarsan Hobbit'te evet kesinlikle çok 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 iyi yani.
Hı hı. Evet.
Öyle yani güzel.
Bugün
Güzel. Önyargılarımızı bizi değiştiren şeyler ha.
kesinlikle bizi çok değişti.
Önyargılar da seni değil. Önyargılarını da değiştirmiştir ya seni. Ne diyorsun?
Yani kesin değiştirmiştir de spesifik bir şey de gelmedi aklıma.
Bir şey diyemiyor musun? Gelmiş yani okey öyle olsun. Öyle olsun. En basitinden ha.
Yani şey diye şu yargım beni bana şu, şunu kattı falan. Mesela şey diyebilir miyim? Dark Horse okumamak bütçeme iyi geldi mesela diyebilir miyim?
<laughs>
<laughs>
Hayır diyemez. Çok kötü olur.
Almak
Dersin yani de çok yetersiz kalır. Yani güçsüz bir şey oldu.
Evet. Maalesef argümanlarım yeterince güçlü değil.
<laughs> Şey falan demen lazım yani işte. E, ne bileyim arka bahçe olan ön yargımdan dolayı korkusuzu okumadım ve çok üzgünüm.
Yok okudum çok güzeldi. Çok mutluyum.
<laughs> Evet.
Ha mesela şey diyeyim o zaman hadi.
Olmadı. Ne?
E, e, çizgi düşlere karşı ufak bir ön yargım var. Kıramadım hala.
Tamam.
E, bazı serileri ya işte ilk cildinin basıldı ve sonrasında çok uzun süre devamı gelmedi falan gibi durumlar yaşandı o orada. Ve o yüzden her şey e, çok merak ettiğim birkaç seriyi almadım mesela.
Ha ha.
Okuyamıyorum. Yani İngilizcesini okuyabilirim ama yani şey değil. Daha mesela para <laughs> vermeye kıyabileceğim şeyler arasında olmayan ama merak ettiğim çizgi romanların ilk cildini bastılar ve devamını basmayacaklarına çok emin olduğum için En azından buna inandığım için almadım ve devamını da okuyamayacağım için almama gerek kalmadığını düşünerek hareketler yaptım yani.
Hı hı.
Kısaca çizgi dizilere karşı ön yargım var.
Umarım hat- kötü işte yani şey çok da zor değil. Kırması da çok zor olmayan şeyler. İşte şöyle açıp bakman yeterli yani.
Evet, kesinlikle. Ee, ya da ikinci kitaplarını basmaları da önyargımı <laughs> kırabilir. Mesela.
Kıracak mı? Üçüncüyü basacaklarına emin olacak mısın ki ikinciyi bastıklarında?
Mesela atıyorum üç ciltlik bir serinin üçüncü cildi çıktığında üç cildi birden alırım
Ya evet ama üç ciltlik bir şey üçüncü cilt çıkıyor zaten çok ya basılmayacağına dair bir ön yargın kalmış olamaz ya zaten.
gibi.
Onu yapma. O yani hayvanlık olur. <laughs> Hayvanlık da şapşiklik olur yani.
Ama, ama işte şey biraz kalp kırıcı. iki bin on sekizde çıkan Black Panther cildinin iki bin yirmi birde üçüncü cildini çıkarmaları falan gibi şeyler biraz.
Evet. Ya almamışsınız abi demek ki. Black Panther sevenler ellerini ceplerine atmamış demek ki. Çizgi düşler ne yapsın?
Bu şey yine sonsuz şeye geri, giriyoruz değil mi?
<laughs> Evet.
Probleme.
Siz almazsanız onlar basmaz, onlar basmazlarsa siz almazsınız.
Kesinlikle bu döngü.
Çok zor. Birinin şeyi göze alması lazım. Birinin çıkıp tamam lan ben elimi taşın altına sokuyorum <laughs> demesi gereken durum.
İşte bu noktada da ben diyorum ki para kazanan onlar olacağı için bu riski benim almamam gerekmesi daha mantıklı değil mi?
Evet, evet. Kesinlikle öyle ya. Ön yargıları kırmak onların şeyinde. Onların sorumluluğunda.
Kesinlikle.
Ön yargıları yaratmamak daha doğrusu. Ön yargıyı yaratan e, şeyin, varlığın sorumluluğu diyebiliriz yani.
Aynen öyle.
Güzel.
Evet.
Güzel. Bu, bir, bu olumlu ve sorumluluk atan şeyde bitirelim o zaman ya. Ön yargılar,
Kesinlikle çok güzel bir noktada bitirelim.
bir varlığa dair ön yargıları kırmak o varlığın sorumluluğudur diyelim ve Tolunay'ın sevmediği Dark Horse'a ve Tolunay'ın sevmediği çizgi düşlere buradan selamlarımızı yollayarak bitirelim.
Selamlar. Kolay gelsin.
<laughs> Hayırlı işler.
Hayırlı işler.
<laughs> Hadi bay bay.
Görüşmek üzere.